Evet, bu videomuzda özellikle uluslararası hukukta önemli bir yeri olan Viyana Antlaşmalar Hukuku Sözleşmesi'ne bakacağız. Bu sözleşme 1969 yılında imza edilerek genel kabul görmüş bir sözleşmedir. Evet, tabii genel bir bakış olarak bakacağız. Çok ayrıntı inmeden. <clears throat> Evet, öncelikle bu sözleşmenin tarafı olan devletler, antlaşmaların milletler arası ilişkiler tarihindeki temel rolünü göz önünde bulundurarak, milletler arası hukukun kaynağı olarak ve anayasal ve sosyal sistemleri ne olursa olsun milletler arasında barışçı işbirliğini geliştirmenin bir vasıtası olarak antlaşmaların devamlı artan önemini kabul ederek, serbest rıza ve iyi niyet ilkelerinin ve pacta sunt servanda kuralının evrensel olarak tanındığını kaydederek, antlaşmalarla ilgili ihtilafların diğer milletler arası ihtilaflar gibi barışçı araçlarla adalet ve milletler arası hukuk ilkelerine göre çözümlenmesi gerektiğini teyit ederek, Birleşmiş Milletler haklarının adalet ve antlaşmalardan doğan yükümlülüklere saygının muhafaza edileceği şartları tesis etme kararlılığını hatırlatarak, halkların eşit hakları ve self determinasyonu, tüm devletlerin egemen eşitliği ve bağımsızlığı, devletlerin iç işlerine karışmama, kuvvet kullanmama veya kuvvet kullanma tehdidinin yasaklanması ve herkes için insan hakları ve temel hürriyetine saygı ve riayet ilkeleri gibi Birleşmiş Milletler şartında vücut bulan milletler arası bu ilkelerini hatırda tutarak, sözleşmede antlaşmalar hukukunun tedvini ve tedrici gelişmesinin Birleşmiş Milletler şartında belirtilen amaçlarını, yani milletler arası barış ve güvenliği muhafaza etme, milletler arasında dostane ilişkilerin geliştirilmesi ve işbirliğinin sağlanmasını ileriye götüreceğine inanarak, milletler arası teamül kurallarının bu sözleşmeyle düzenlenmemiş olan sorunları yönetmeye devam edeceğini teyit ederek aşağıdaki hususlarda anlaştılar. Evet, bu kısım metinlerden de anlaşılacağı üzere bir iyi niyet metni, bir giriş metni ve milletlerin birbirine, yani devletlerin, milletlerin birbirine bir saygısı ve bazı yükümlülükleri olduğunun hatırlatılması, yani bir giriş metni olarak göze çarpıyor. Evet, bir kısım bir giriş. Bu sözleşmenin kapsamı, bu sözleşme devletler arasındaki antlaşmalara uygulanır.
Evet, yani devletler arasında yapılacak antlaşmalarda bu sözleşmedeki maddeler uygulanır. Terimlerin kullanılması. Bu sözleşmenin uygulanması bakımından antlaşma ister tek bir belgede isterse iki veya daha fazla ilgili belgede yer alsın ve kendine mahsus ismi ne olursa olsun devletler arasında yazılı şekilde akdedilmiş ve milletler arası hukuka tabi olan milletler arası anlaşma demektir. Evet, milletler arası anlaşmanın tanımı yapılmış. Onay, kabul, tasdik veya katılma, bir devletin bu durumların her birinde milletler arası planda bir antlaşmaya bağlanma rızasını tespit ettiği bu isimdeki bir milletler arası işlem demektir. Evet, onay, kabul, tasdik veya katılma bir bağlanma rızası. Bunları bir bağlanma rızası olarak tespit ediyor bu sözleşme. Yetki belgesi bir devletin antlaşma metnini görüşmek, kabul etmek ve tevsik etmek, devletin bir anlaşmayla bağlanma rızasını açıklamak veya bir antlaşma hususundaki diğer herhangi bir işlemi yapmak için kendisini temsil edecek kişi veya kişileri tayin eden o devletin yetkili mercilerinin verdiği bir belge demektir. Evet, bir yetki belgesi çekince nasıl kaleme alınırsa alınsın veya isimlendirilirse isimlendirilsin, devletin bir anlaşmayı imzalarken, onaylarken, kabul ederken, tasvip ederken veya antlaşmaya katılırken bazı antlaşma hükümlerinin hukuki etkisini kendisi bakımından ihraç etmek veya değiştirmek için yaptığı tek taraflı bir beyandır. Evet, bir antlaşmaya katılırken devletin veya kabul ederken, onaylarken, tasvip ederken bazı antlaşma hükümlerinin hukuki etkisi kendisi bakımından ihraç etmek. Yani o maddeye bir kabul etmeme ve çekince koymak, tek taraflı bir beyan demiş çekince için, tek taraflı bir beyanla bu maddenin hukuki etkisinden kaçınma olarak tanımlayabiliriz çekinceyi. Görüşmeci devlet, antlaşma metninin hazırlanması ve benimsenmesine katılmış olan bir devlet demektir. Akit devlet, yürürlüğe girmiş olsun olmasın antlaşmayla bağlanma rızasını bildirmiş olan bir devlettir. Evet, akit adı üstünde akit devlet, sözleşmeye bağlı devlet, yani sözleşme bağlanmasını bildirmiş olan devlet. Taraf antlaşmayla bağlanmaya rıza gösteren ve kendisinin anlaşmanın yürürlükte olduğu bir taraf devlet demektir. Üçüncü devlet antlaşmaya taraf olmayan bir devlet demektir. Milletler arası örgüt bir hükümetler arası örgüt demektir. Bu sözleşmenin terimlerin kullanılmasıyla ilgili birinci paragrafın hükümleri herhangi bir devletin iç hukukundan bu terimlerin kullanılma şekline veya onlara verecek anlama halel getirmez.
Bu sözleşmenin kapsamına girmeyen milletler arası antlaşmalar. Evet, bu sözleşmenin devletler arası hukukun diğer kişiler arasında veya milletler arası hukukun bu gibi diğer kişilerin kendi aralarında akdedilen milletler arası antlaşmalara veya yazılı şekilde yapılmayan antlaşmalara uygulanmaması, bu gibi antlaşmaların hukuki gücünü bu sözleşmede derpiş edilip de bu gibi antlaşmaların sözleşmeden bağımsız olarak milletler arası hukuka göre tabi olduğu herhangi bir kuralın bu antlaşmalara uygulanmasını, devletlerin milletler arası hukukun diğer kişilerin de tarafı oldukları milletler arası anlaşmalarla düzenlenen kendi aralarındaki münasebetlerine bu sözleşmenin uygulanmasını etkilemeyecektir. Evet, bazı antlaşmaları bu sözleşmeden ayrı tutmuş, uzak tutmuş. Hangi antlaşmalar? Devletlerle milletler arası hukukun diğer kişileri arasında veya milletler arası hukukun bu gibi diğer kişilerin kendi aralarında akdedilen milletler arası antlaşmalara veya yazılı şekilde yapılmayan antlaşmalara uygulanmaması. Evet, birinci şey bu. Yani bazı durumlarda bu sözleşmenin uygulanmayacağı belirtilmiş. Madde 4 bu sözleşmede beyan edilip de antlaşmaların bu sözleşmeden bağımsız olarak milletler arası hukuk gereğince tabi olduğu herhangi bir kuralın uygulanması halel gelmemek üzere bu sözleşmede sadece devletler tarafından bu sözleşmenin kendileri bakımından yürürlüğe girmesinden sonra akdedilen antlaşmalara uygulanmaz. Evet, geriye yönelik bir etkisi olmayacağından bahsediyor. Milletler arası örgütle yapılan antlaşmalar ve bir milletler arası örgüt çerçevesinde kabul edilen anlaşmalar. Bu sözleşme bir milletler arası örgütün kurucu belgesi olan herhangi bir antlaşma ya da bir milletler arası örgüt çerçevesinde kabul edilen herhangi bir antlaşmaya örgütün herhangi bir ilgili iştüzük hükmüne halel gelmemek üzere uygulanır. Antlaşmaların akdedilmesi ve yürürlüğe girmesi. Devletlerin antlaşma yapma yetkisi. Her devletin antlaşma akdetme yetkisi vardır. Evet, her devletin antlaşma yetkisi, ehliyeti vardır. Yani bu ehliyet olarak görülmelidir. Evet, bir diğer yetki belgesi. Bir antlaşma metnini kabulü veya tevsik amacıyla veya devletin bir antlaşma ile bağlanma rızasını açıklaması bir kişinin bir devleti temsil ettiği şu hallerde kabul edilir. Yani bir uluslararası anlaşma imzalanırken ilgili devleti temsil eden kişinin de Yetki belgesi aranır? Birincisi, uygun bir yetki belgesini gösterdiği zaman, iki, ilgili devletin uygulamasından veya diğer şartlardan niyetlerinin o şahsın bu amaçlar için devlet temsil etmeyi kabul etmek ve yetki belgesini bertaraf etmek olduğu ortaya çıktığı zaman, görevleri gereği ve yetki belgesine başvurmaksızın aşağıdaki kişilerin devlet temsil ettiği kabul edilir. Devlet Başkanı, Hükümet Başkanı ve Dışişleri Bakanları. Bir antlaşmanın akdi ile ilgili her türlü işlemin yapılması amacıyla. Efendim?
Alo.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Evet, yetki belgesi aşağıdaki kişilerin dedik ki devletlerin temsil ettikleri kabul edilir. Devlet başkanı, hükümet başkanı ve dışişleri bakanları bir antlaşmaların akdi ile ilgili her türlü işlemin yapılması amacıyla, diplomatik misyon başkanları kendilerini akredite eden devletle akredite oldukları devlet arasındaki bir anlaşmayı metin olarak kabul etmesi amacıyla, devletler tarafından bir milletler arası konferans veya bir milletler arası örgüt veya organlarından birine akredite olan temsilciler o konferansta, örgütte veya organda bir antlaşma metnini kabul etmek amacıyla. Evet, burada bir yetki belgesi demiş. İzinsiz yapılan bir işleme sonradan icazet verilmesi. 7. maddeye göre bir devlet temsil etmeye mezun kabul edilmeyecek bir kişinin bir antlaşmanın akredilmesi için yaptığı bir işlem o devlette daha sonra teyit edilmedikçe hukuki sonuç sağlamaz. Evet, yani izinsiz yapılan bir işlem daha sonra ona icazet verilmesi gerekir. Metnin kabulü. Bir antlaşma metninin kabulü ikinci paragraf hükümleri saklı kalmak üzere antlaşmanın hazırlanmasına katılan bütün devletlerin rızasıyla olur. Evet, yani bir uluslararası anlaşmanın kabulü hazırlanmaya, antlaşmaya katılan ancak bütün devletlerin rıza vermesiyle mümkündür. Bir millet arası konferansta bir antlaşma metninin kabulü mevcut ve oy kullanan devletlerin 3'te 2'lik oyun çoğunluğuyla olur. Eğer ki aynı çoğunluk farklı bir kuralın uygulanmasını karara bağlasın.
Evet, ikinci madde burada önemli. Bir milletlerarası konferansta bir antlaşma metninin kabulü mevcut ve oy kullanan devletin üçte ikilik oy çoğunluğuyla olur. Meğer ki aynı çoğunluk farklı bir kuralın uygulanmasını karara bağlasın. Burada önemli bir şey koymuş. Mevcut bir konferansta bir maddenin kabulü üçte ikilik oy çoğunluğuyla olur diyor ancak bu çoğunluğun farklı bir kuralın uygulanmasını karara bağlaması için Metnin tefsiri. Bir antlaşma metni aşağıdaki hallerde sarih ve katı olarak tespit edilir. Metinde öngörülebilecek bir usulle veya antlaşmanın hazırlanmasına katılan devletlerin üzerinde mutabık kaldıkları bir usulle. Böyle bir usul yoksa bu devletlerin temsilcilerinin anlaşma metni veya metni içine alan bir konferans nihai senedi imzalamaları, alt referandum imzalamaları veya parafe etmeleri ile. Evet, metin temsik yöntemlerinden bahsediyor burada. Aşağıdaki hallerde sarih ve katı bir şekilde, açık ve net bir şekilde tespit edilebilir demiş, edilir demiş daha doğrusu. Metinde görülebilecek bir usulle, öngörülebilecek usulle veya antlaşmanın hazırlanmasına katılan devletlerin üzerinde mutabık kaldıkları bir usul veya böyle bir usul yoksa bu devletlerin temsilcilerinin antlaşma metni veya metni için alan bir konferans nihai senedi imzalamaları, alt referandum imzalamaları veya parafe etmeleriyle mümkün olur diyor. Bir antlaşma ile bağlanma rızasını açıklama yolları. Bir devletin bir antlaşma ile bağlanma rızası imza, bir antlaşma teşkil eden belgelerin itaat, onay, kabul, tasdik veya katılma veya üzerinde mutabık kalındıysa diğer herhangi bir araçla açıklanabilir. İmza ile açıklanan antlaşmada bağlanma rızası. Aşağıdaki hallerde bir devletin bir antlaşma ile bağlanma rızası temsilcilerinin imzası ile açıklanabilir. Antlaşma, imzanın o etkiye sahip olacağını öngördüğü zaman, görüşmeci devletin imzanın o etkiye sahip olması hususunda mutabık kaldıkları başka türlü tespit edildiği zaman, Evet, görüşmeci devletlerin imzanın etkiye sahip olması hususunda mutabık kaldıkları başka türlü tespit edildiği zaman devletin imzaya yetkiyi verme temsilcisinin yetki belgesinde anlaşıldığı zaman veya görüşmeler esnasında açıklandığı zaman. Bir metnin parafe edilmesi, görüşmeci devletlere mutabık kalmaları halinde antlaşmanın imzalamasını teşkil eder. Bir antlaşmanın bir devletin temsilcisi tarafından ad referandum imzalanması, devlet teyit ederse antlaşmanın imzalanmasını teşkil eder. Bir antlaşma teşkil eden belgelerin taahhüt edilmesiyle bir antlaşma ile bağlanma rızasının açıklanması. Devletler arasında taahhüt değiş tokuş edilen belgelerle teşkil edilen bir antlaşma ile devletlerin bağlanma rızası o taahhüt işlemiyle şu hallerde açıklanır. Belgeler taahhüt edilmenin o etkiye sahip olacağını öngörüyorsa veya bu devletlerin belgelerin taahhüt edilmelerinin o etkiye sahip olmasını kabul ettikleri başka türlü tespit ediliyorsa. Onaylama, kabul veya tasvikle bir antlaşmaya bağlanma rızasının açıklanması. Bir devletin bir anlaşma ile bağlanma rızası aşağıdaki hallerde onayıyla açıklanır. Antlaşma bu rızanın onay suretiyle açıklanacağını öngörüyorsa, yani antlaşmada mutlaka onay gerekiyorsa ve açıkça orada belirtiliyorsa, görüşmeli devletlerin onayın gerekli olduğu hususunda mutabık oldukları başka türlü tespit edilirse, devlet temsilcileri antlaşmayı onaya tabi olarak imzaladığı zaman veya devletin antlaşmaya onaya tabi olarak imzalama niyeti temsilcisinin yetki belgesinde anlaşıldığı zaman veya görüşmeler esnasında açıklandığı zaman, bir devletin bir antlaşmayla bağlanma rızası onayınkine benzer şartlar altında kabul veya tasdiklele açıklanır. Bir antlaşma ile bağlanma rızasının katılmayla açıklanması. Yukarıda onay şartı koymuş. Şimdi burada katılmayla açıklanması da söz konusu olabilir. Aşağıdaki hallerde bir devletin bir antlaşma ile bağlanma rızası katılmayla açıklanır. Yani bu toplantıya fiziki veya uzaktan katıldığı zaman bu antlaşmaya rıza gösterdiği varsayılır. Antlaşma bu rızanın katılma yoluyla açıklanacağını öngördüğü zaman, görüşmeci devletlerin bu rızanın o devletle katılma yoluyla açıklanabileceği hususunda mutabık oldukları başka türlü tespit edildiği zaman veya bütün taraflar daha sonra bu rızanın o devlet yoluyla açıklanabileceği hususunda mutabık kaldığı zaman. Onay, kabul, tasdik veya katılma belgelerinin teati edilmesi veya tevdi edilmesi. Antlaşma başka türlü öngörmedikçe onay, tasdik, tasvip veya katılma belgeleri aşağıdaki durumlarda bir devletin bir antlaşma ile bağlanma rızasını tespit eder. Akit devletler arasında teati edilmeleri, tevdi merciine tevdi edilmeleri veya akit devletlere veya kabul edildiyse tevdi merciine bildirilmeleri. Bir antlaşmanın bir bölümüyle bağlanma rızası ve bağlı farklılık gösteren hükümlerin seçimi. 19 ve 23. maddeler halel gelmemek üzere bir devletin bir antlaşmanın bir bölümüyle bağlanma rızası ancak antlaşma buna izin verirse veya diğer devletler buna rıza gösterirse geçerlidir. Yani bir devlet eğer bir antlaşma varsa diyor ki sadece belli maddeler için kabul ediyorum, diğerlerine çekince koyuyorum veya kabul etmiyorum şeklinde bir durum varsa diyor, ancak diğer akit devletler buna rıza gösterirse bu durum geçerli olabilir demiş sözleşme maddesi. Evet, yürürlüğe girmeden önce antlaşmanın konu ve amacını şu üstten devam edelim öncelikle. Farklı hükümler arasında bir seçim yapmaya izin veren bir antlaşma ile bir devletin bağlanma rızası ancak rızanın hangi hükümlerle ilgili olduğu açıklığa kavuşturulduysa geçerlidir. Evet, yürürlüğe girmeden önce antlaşmanın konu ve amacını ortadan kaldırmama hükmü. Bir devlet aşağıdaki hallerde bir antlaşmanın konu ve amacını ortadan kaldıracak hareketlerden kaçınmak mecburiyetindedir. Onaya, kabule veya tasdike bağlı olarak antlaşmayı imzaladığı zaman veya antlaşma teşkil eden belgeleri değiş tokuş ettiği zaman antlaşmaya taraf olmamak niyetini açıklığa kavuşturulmuş oluncaya kadar veya antlaşma yürürlüğe girinceye kadar veya bu yürürlüğe girmenin gereksiz geciktirilmemesi şartıyla antlaşmaya bağlanma rızasını açıkladıktan sonra. Evet, çekinceler.
Burası da çok önemli. Çekinceler kısmı çok önemli. Çekincelerin ileri sürülmesi. Bir devlet bir antlaşmayı imzalarken, onaylarken, kabul ederken, tasdik ederken veya bir antlaşmaya katılırken aşağıdaki hallerde bir çekinceyi ileri sürebilir. Antlaşma çekinceyi yasaklamadıkça. Bazı antlaşmalar çekinceyi yasaklayabilir. Evet, çekinceyi yasaklamamışsa belirlenen antlaşma çekince ileri sürülebilir. Birincisi. B. Antlaşma sadece söz konusu çekinceyi kapsamı dışında bırakan belirli çekincelerin ileri sürülebileceğini öngörmedikçe. Sadece çekinceler sınırlanabilir, belirli çekinceler olabilir. C, A ve B bentlerinin kapsamına girmeyen durumlarda çekince antlaşmanın konu ve amacıyla bağdaşmazlık etmedikçe. Evet, çekince antlaşmanın konusu, yani o antlaşmanın konusuna itiraz etmek. Yani antlaşmanın tam bu zaten antlaşmaya tamamen karşı olmak anlamı ortaya çıkar. Bu gibi durumlarda bu gibi durumlar haricinde çekince ileri sürülebilir. Evet, çekincelerin kabulü ve çekincelere itiraz. Bir antlaşmanın açık bir şekilde izin verdiği bir çekincenin diğer akit devletler tarafından daha sonra herhangi bir şekilde kabulü gerekmez. Eğer ki antlaşma aksini öngörmüş olsun. Görüşmeci devletlerin sınırlı sayısından ve bir antlaşmanın konu ve amacından antlaşmanın bütün taraflar arasında bir bütün olarak uygulanmasının her birinin antlaşmayla bağlanma rızasının esaslı bir şartı olduğu anlaşıldığı zaman bu çekince bütün tarafların kabulünü gerektirir. Bir antlaşma bir milletler arası örgütün bir kurucu belgesi olduğu zaman ve başka türlü öngörmedikçe bu çekince örgütün yetkili organının kabulünü gerektirir. Bir önceki paragrafın kapsamına girmeyen durumlarda ve antlaşma aksini öngörmedikçe. A. Diğer bir akit devletin bir çekinceyi kabul etmesi. Çekince ileri süren devlet, diğer devlet bakımından antlaşma bu devletler arasında yürürlüğe girerse veya girdiği zaman antlaşmanın bir tarafı yapar. Diğer bir akit devletin bir çekinceye yaptığı bir itiraz, antlaşmanın itiraz eden devlet ve çekince ileri süren devlet arasında yürürlüğe girmesini engellemez. Meğer ki aksi bir niyet katı şekilde itiraz eden devlet tarafından açıklanmış olsun. Bir devletin bir antlaşma ile bağlanma rızasını açıklayan ve bir çekince içeren bir işlemi en azından başka bir akit devlet çekinceyi kabul eder etmez hüküm doğurur.
İkinci ve dördüncü paragraflar bakımından ve antlaşma başka türlü öngörmezse bir çekince bir devletin bundan haberdar edilmesinden sonraki 12 aylık bir dönemin sonuna kadar veya devletin antlaşmayla bağlanma rızasını daha sonraki bir tarihte açıklaması halinde bu rızasını açıkladığı tarihe kadar çekinceye hiçbir itirazda bulunmamış olması halinde o devlet tarafından kabul edilmiş addedilir. Çekincelerin ve çekincelere yapılan itirazların hukuki etkisi. 19, 20 ve 23. maddelere uygun şekilde diğer bir taraf bakımından tesis edilen bir çekince. Çekince ileri sürülen devletin diğer taraf ilişkilerini çekincenin ilgili olduğu antlaşma hükümlerini çekince ölçüsünde değiştirir ve diğer tarafın çekince ileri süren devletle ilişkilerinde bu hükümleri aynı ölçüde değiştirir. Çekince antlaşmanın diğer tarafların kendi aralarında hukuki ilişkilerinde antlaşma hükümlerini değiştirmez. Bir çekinceye itiraz eden bir devlet antlaşması kendisiyle çekince ileri süren devlet arasındaki yürürlüğe girmesine itiraz etmemiş olduğu zaman çekincenin ilgili olduğu hükümler iki devlet arasında çekince ölçüsünde uygulanmaz. Çekincelerin ve çekincelere yapılan itirazların geri alınması. Antlaşma başka türlü öngörmedikçe bir çekince her zaman geri alınabilir. O ve çekinceyi kabul etmiş olan bir devletin rızası geri almak için gerekli değildir. Antlaşma başka türlü öngörmedikçe bir çekince yapılan bir itiraz her zaman geri alınabilir. Evet, çekinceler geri alınabilir her zaman. Antlaşma başka türlü öngörmedikçe veya başka türlü mutabık kalınmadıysa, bu başka türlü önemli, başka türlü öngörmedikçe önemli. Eğer çekincenin geri alınamaz diye bir kural veya bir sözleşme varsa tabii ki geri alınamaz. Bir çekincenin geri alınmasının diğer bir akit devlet bakımından ancak o devlet konudaki bildirimi aldıktan sonraki doğru. Bir çekince yapılan bir itirazın geri alınması ancak çekinceyi ileri süren devletin bu konudaki bildirim almasından sonraki doğru. Çekincelerle ilgili usul. Bir çekincenin açık bir şekilde kabulünün ve bir çekince yapılan bir itirazın yazılı şekilde yapılması bu akit devletlerle antlaşmaya taraf olmayan yetkili olan devletlere bildirilmesi gerekir. Antlaşma onayı, kabulü veya tasvibe tabi olarak imzaladığı zaman ileri sürülmüşse, bir çekince onu ileri süren devlet tarafından antlaşma ile bağlanma rızasını açıkladığı zaman teyit edilmelidir. Böyle bir durumda çekince teyit edildiği tarihte ileri sürülmüş addedilecek. Bir çekincenin teyit edilmesinden önce açık bir şekilde kabulü veya ona yapılan bir itirazın kendisi teyit edilmesi gerektirmez. Bir çekincenin veya bir çekince yapılan bir itirazın geri alınması yazılı şekilde olmalı. Evet, burası önemli. Bir çekinceye veya bir çekince yapılan itirazın geri alınması önemli, yazılı şekilde olmalıdır. Evet, diğer videomuzda antlaşmaların yürürlüğe girmesi ve geçici olarak uygulanması da devam edeceğiz.